Merhabalar değerli anne babalar, L G S maratonu tüm hızıyla devam ediyor. Peki bu süreçte çocuğunuzun performansını en çok neyin etkilediğini hiç düşündünüz mü? Belki aklınıza hemen eksik bir konu ya da çözemediği zor sorular geliyordur. Ama aslında cevap bunların hiçbiri değil. Bugün çocuğunuzun başarısını en derinden etkileyen, gözle görülmeyen ama bir o kadar da bulaşıcı olan bir virüsü, yani ebeveyn kaygısını konuşacağız. Bu söz size de çok tanıdık geliyor değil mi? Sınav sadece çocuğunuzun odasında kalmıyor. Mutfakta, salonda, evin her köşesinde hissediliyor. Bütün aile farkında olmadan bu maratonun bir parçası haline geliyor. Peki bu atmosferi kim yönetiyor? İşte kilit soru da tam olarak bu. Evet, ebeveyn kaygısı tam olarak böyle bir şey. Tamamen iyi niyetle ona yardım etmeye çalışırken aslında farkında olmadan çocuğumuzun omuzlarına en ağır yükü biz koyabiliyoruz. Bu analizimizde bu virüsten nasıl korunacağımızı ve çocuğumuzun başarısının aslında bizim sakinliğimizde nasıl saklı olduğunu adım adım göreceğiz. Hadi o zaman ilk ve en temel kuralımızla başlayalım. Uçaklardaki o klasik anonsu mutlaka hatırlarsınız. Maskeyi önce kendinize, sonra çocuğunuza takın. İşte bu kural L G S sürecinde her zamankinden çok daha geçerli. Çoğu zaman bütün enerjimizi çocuğumuza odaklıyoruz. Kendi stresimizi, o ya olmazsa korkusunu yönetmeyi es geçiyoruz. Ama şunu asla unutmayın. Çocuklar ebeveynlerinin duygularını hisseden birer radar gibidir. Eğer siz endişeliyseniz çocuğunuzun sakin kalmasını bekleyemezsiniz. Çünkü günün sonunda o sizin bir yansımanız. Yani işin en kritik noktası şu, bu süreçteki ilk ve en önemli göreviniz çocuğunuzun çözdüğü soru sayısını takip etmek değil, kendi kaygı seviyenizi kontrol altında tutmaktır. Sizin sakinliğiniz onun en büyük güvencesi, en etkili ilacı olacak. Şimdi gelelim ikinci önemli adıma. Kendinize şöyle dürüstçe bir soru sormanızı istiyorum. Bu süreçte çocuğunuz için hangi rolü üstleniyorsunuz? Her detayı kontrol eden bir proje yöneticisi misiniz? Yoksa fırtınalı bir denizde sığınabileceği güvenli bir liman mı? Bir an durup düşünün. Çocuğunuzla kurduğunuz diyaloglar, ona yaklaşımlarınız hangi role daha çok uyuyor? Vereceğiniz cevap bu yolculuğun seyrini tamamen değiştirebilir. İşte aradaki o devasa fark bu slaytta çok net görülüyor. Bakın, proje yöneticisi sürekli denetler, kıyaslar ve farkında olmadan başarısız olursan sevgimi kaybedersin mesajı verir. Güvenli liman ise önce dinler, destek olur ve sonuç ne olursa olsun biz senin yanındayız güvencesini verir. Biri kaygıyı tavana vurdururken diğeri o kaygıyı yatıştırır. Unutmayın, öğretmenleri, okulu, sınav sistemi zaten çocuğunuzu denetleyen yeterince kurum var. Onun evde bir denetçiye daha ihtiyacı yok. Onun yorulduğunda, düştüğünde sığınabileceği, koşulsuz sevileceğini bildiği bir limana ihtiyacı var.
Pekala, şimdi daha derine inme zamanı, bu kaygının kaynağını anlamak için rotayı kendimize çevirelim. Hissettiğimiz bu yoğun korku gerçekten kime ait? Çocuğumuza mı yoksa bize mi? Çocuğunuza hadi ders çalış artık deme dürtüsü geldiğinde tam o an. Sadece bir saniyeliğine durun ve kendinize şu soruları sorun. Şu an hissettiğim bu kaygı yeterince iyi bir anne baba olamama korkumdan mı kaynaklanıyor? Belki de kendi gerçekleştiremediğim hayalleri onun üzerinden yaşama isteğimdir veya en yaygını el alem ne der baskısı. Bu korkunun gerçek kaynağını bulmak onu yönetmenin ilk ve en önemli adımıdır. İşte bu noktada o kaygının durması gerekiyor. Kendi korkularınızı ve beklentilerinizi çocuğunuza yansıtmayı bıraktığınız an onun omuzlarındaki en büyük yükü de kaldırmış olursunuz. Unutmayın, bu onun yolculuğu, sizin değil. Geldik son ve belki de en rahatlatıcı stratejimize. Sınavın üzerindeki o ölüm kalım meselesi havasını dağıtacak sihirli bir yöntem var. Her zaman bir B planının olduğunu bilmek ve bildirmek. Bakın bu cümle L G S'yi adeta bir ya hep ya hiç savaşına çeviriyor. Bu mutlak zorunluluk hissi bir genci motive etmek yerine onu kaygıyla resmen felç edebilir. Başarısızlık korkusu o kadar büyür ki deneme cesaretini bile elinden alır. Bu slide durumu harika bir şekilde özetliyor aslında. Çocuğunuzla oturun, B planlarını hatta C planlarını konuşun. Bu sınavın hayattaki tek başarı ölçütü olmadığını ona anlatın. Çok ilginçtir ki ya başaramazsam korkusunu azalttığınızda çocuğun A planı yani asıl hedefi için performansı artar. Neden? Çünkü artık korkuyla değil, deneme cesaretiyle hareket eder. Değerli veliler, L G S bir bilgi sınavı olduğu kadar aynı zamanda bir aile içi kriz yönetimi sınavıdır. Ve bu sınavdaki asıl karneniz çocuğunuzun sonuç belgesi değil, bu zorlu süreçte ona ne kadar destek olabildiğiniz, ne kadar güvenli bir liman olabildiğinizdir. Unutmayın, sizin sakinliğiniz bu fırtınalı denizde çocuğunuzun gemisini limana en güvenli şekilde ulaştıracak olan rüzgardır. Kendi kaygınızı yönetin, onun çabasını takdir edin ve sonuç ne olursa olsun onu ne kadar çok sevdiğinizi her fırsatta hissettirin. Peki siz bu yolculukta kendi kaygılarınızla başa çıkmak için hangi yöntemleri kullanıyorsunuz? Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Unutmayın, en iyi yolculuklar paylaşılarak daha anlamlı hale gelenlerdir.